Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 50 milyon doz alım için sözleşme imzalanan aşının 3-4 gün içerisinde gelmesinin planlandığını açıkladı. Bakan Koca, aşı geldiği zaman 2 haftalık bir test sürecinden geçeceğini ve onay alması halinde aşılamanın başlayacağını açıkladı. İnaktif COVID-19 aşısının Türkiye'deki faz 3 çalışmalarında gönüllü olarak kendisine uygulatan uzman doktor Belkız Berna Külah gelişen süreci anlattı. Aşının kendisinde antikor oluşturduğunu ve geçtiğimiz 2 aylık süreçte COVID'e yakalanmadığını söyledi. Uzman doktor Berna Külah, 28. günün sonunda antikorumun pozitif çıktığını öğrendim. Dolayısıyla bağışıklık geliştirdiğini anladım. Benden sonra da birçok arkadaşım ve eşim bu çalışmalara dahil oldular dedi.
İlk doz aşı yapıldı. Sonrasında yakın takibe başlandı. Bizi merkezden arayıp herhangi bir semptom olup olmadığını, yan etkileri araştırdılar. Ve her günde ateşimizi ölçmemiz istendi sabah akşam. Biz bunları kayıt altına aldık. 14 gün sonra da ikinci doz aşı uygulandı. İkinci doz aşıdan sonra benim 2-3 gün süren bir kırıklık, halsizlik, bitkinlik şikayetim oldu. Onun dışında bir ay süresince hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir ayın sonunda, daha doğrusu 28. günde antikor ölçtürdüm. Bunu ben kendi hastanede ölçtürdüm. Bu çalışma kapsamında değildi. Ve antikorumun pozitif çıktığını öğrendim. Dolayısıyla bağışıklık geliştirdiğini anladım. Benden sonra da birçok arkadaşım, eşim bu çalışmalara dahil oldular hastanede. Bizim hastanemizde antikor düzeyi 1'in üzerinde pozitif kabul ediliyor. Ben ölçtürdüğümde onun üzerinde çıktı. Dolayısıyla bu da yüksek düzeyde bir bağışıklık geliştirdiğimi gösteriyordu. Evet, yakınlarımızda oldu. Burada hastanede geçiren arkadaşlarım oldu. Biz de onlarla yakın temasta birebir çalışıyorduk. Fakat bende böyle bir sıkıntı olmadı. Ben geçirmedim. Fakat aşı olduk diye tedbiri de elden bırakmadık. Korunmaya devam ediyoruz. Tüm vatandaşlarımıza da aşı olsalar bile yine bu tedbirleri elden bırakmamalarını öneririm. Aşı olmak bir gereklilik ve bizim için büyük bir şans. Ülkemize gelmiş olması ve bu çalışmaların yapılıp bizde de başlanması bizim için büyük bir şans ve bu şansı, bir fırsatı değerlendirmek gerekir. Dolayısıyla başka şansımız yok. Yani ben olayım olmayayım deme lüksümüz yok. Çünkü gerçekten olağanüstü şartlarda çalışıyoruz ve fevkalade bir dönemden geçiriyor. Hem Türkiye hem dünya. Bu nedenle bütün sağlık vatandaşlarını ve tüm vatandaşlarımızın bu aşıyı olarak sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben bir bilim insanı olarak aşı oldum ve tüm vatandaşlarıma da öneririm.
Bu konudaki spekülasyonları çok göz ardı ederek aşı olurlarsa iyi olur diye düşünüyorum. Bu çalışmanın başlangıcında bize gönüllü bir onam formu imzalatıldı ve burada iki ayrı grup olduğu belirtiliyordu. Birisi aşı grubu, biri de kontrol grubu, plasebo dediğimiz grup tıpta. Dolayısıyla aşı denk gelmeme durumu da söz konusuydu. Fakat araştırma ekibi bize şöyle bir beyanda bulundu. Çalışmanın sonuçlarının iyi olduğu anlaşıldıktan sonra eğer plasebo grubuna düştüyse kişiler ilk önce çağrılacak ve öncelikli olarak aşılama yapılacak denildi. Ben de dolayısıyla bu şekilde çalışmaya katıldım ve bir an önce aşıya ulaşmak için bunu gerçekleştirdim.